Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Emanet dizisi analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Yaman ve Seher'in hiçbir zaman ayrılmasını istemiyorsanız ve ayrıca artık İkbal'in amaçlarına ulaşmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim arkadaşlar. Son bölümlerdeki dizimizin gidişatı iyileşmeye başladı arkadaşlar. Sizden ricam yorum atmaya devam edelim. Bu sebeple senaristler sesimizi duysun ve Yaman ile Seher artık mutluluğa ulaşsın. Yorumlar kısmına yazalım. Ve sesimizi buradan senaristlere duyuralım arkadaşlar. Aynı zamanda her bölümde olduğu gibi bu bölümde de birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. Videonun sağ alt kısmından altyazı seçeneğini ayarlayabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz bölümüne geçiyorum. Seher'in artık mutlu olmasını istiyorsanız, ayrıca Yaman ve Seher'in aşkına bir zararın gelmesini istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim arkadaşlar. Seher ve Yaman her şeye rağmen evlenecek mi? Seher'in yeni hayatı nasıl olacak? Yaman güvensizlik sorununu çözebilecek mi? Sahte kanıtları İkbal'in hazırladığı ortaya çıkacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde herkesin hayatı aniden değişecek. Çünkü İkbal Yaman'a hazırlattığı sahte kanıtları verecek. Yaman ise bu sahte kanıtlara düşünmeden inanacak. Nedeni ise Yaman'ın güvensizlik sorunu yaşamasıdır. İkbal, Yaman'ın geçmişini çok iyi bildiği için onu buradan vuracak. Yaman da geçmişten beri kadınlara güvenmemektedir. Annesinin Yaman terk etmesi bu duruma neden olmuştur. Bu yüzden Yaman her kadının bir yılan olduğunu düşünmektedir. Hatta Yaman kadınların tehlikeli olduğunu tamamen aklına yerleştirecek. Tabi Yaman'ın bu önyargılarını Seher yıktı. Ama Yaman tüm bunları unutacak ve Seher'e hakaretlerde bulunacak. Seher de bu hakaretlerden sonra Yaman'ın hayatından çıkacak. Hatta Seher hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Seher'i bundan sonra daha zorlu günler bekliyor. Çünkü Seher hem Yaman'dan hem de Yusuf'tan ayrı yaşayamaz hale gelecek. Sonra da Arif Baba Yaman'ın Seher'e yaptığı hakaretleri öğrenecek ve bu olaya bir el atacak. Yaman ilk başlarda Seher'in para avcısı olduğunu belirtecek. Ama Arif Baba asla Seher'in böyle bir insan olmadığını Yaman'a söyleyecek. Üstelik Cenger ve Ziya da Seher'i savunacak. Tüm bunların üstüne Yaman iyice şüphelenmeye başlayacak. Yaman her gerçeğin peşine düştüğünde farklı sorunlarla karşılaşacak. Ama bu olayların arkasında İkbal'in olduğunu anlayamayacak. Çünkü İkbal parayla birilerini tutup suçu onların üstüne atacak. Yaman Seher'den af dileyecek ve kendisini affetmesi için Seher'in kapısından ayrılmayacak. Seher Yaman affedince dünyalar Yaman'ın olacak. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Ayrıca tüm sorunların çözülmesiyle Seher ve Yaman güzel bir düğünle evlenecekler.
En son Seher Yaman'a kızmıştı. Yaman bir türlü bunun nedenini anlamayacak. Ama sonradan Yaman Seher ile konuşacak ve Seher'in Ela'dan bahsetmesiyle Yaman sorunu çözecek. Seher'in kendisini kıskandığını anlayan Yaman çok sevinecek. Çünkü Seher onu kıskandığına göre Yaman'ı seviyordur. Bu yüzden Yaman Seher ile daha yakın olacak. Hatta Yaman Seher aşkını itiraf etmek isteyecek. Bu biraz zor olsa da Yaman sonunda Seher'e aşık olduğunu söyleyecek. Çiftimizin aşklarını ilan etmeleriyle aralarındaki yakınlık daha da artacak. İkbal bu yakınlığı görünce iyice sinirlenecek. Ayrıca Selim de İkbal ile işbirliği yapacak. Çünkü Selim en son Seher'i gelinliğiyle görmüştü. Selim onu öyle görünce tamamen kaybedeceğini anlamıştı. Bu yüzden Selim İkbal ile buluşacak ve Seher ile Yaman'ı ayırmak için anlaşacaklar. Tabi bu haberi İkbal çok sevinecek. Nedeni de onun sayesinde planlarının başarılı olacağını düşünmesidir. Sonradan Zuhal konağa geri dönecek. Tüm sahte kanıtları hazırlayan İkbal bunları Yaman'ın görmesini sağlayacak. İkbal'in sahte kanıtları Yaman'a sunmasıyla tüm taşlar tekrardan yer değiştirecek. Çünkü Yaman bu sahte kanıtlara güvenecek ve Seher'in bir para avcısı olduğunu düşünecek. Bunun üzerine Yaman Seher'e olmadık hakaretlerde bulunacak. Seher de bu hakaretlerden sonra konaktan ayrılacak. Bundan sonra Seher asla Yaman'a güvenmeyecek. Çünkü Yaman'ın ona ettiği hakaretler onun gururunu çok incitti. Bu yüzden Seher kendisine herkesten uzak bir hayat kuracak. Tabi Yaman'ın pişman olduktan sonra Seher'i bulması çok zor olacak. Zuhal, Yaman ve Seher'in ayrılmasına çok sevinecek. Hatta Yaman'ı elde edeceğini düşünecek. Zuhal'in Yaman'ı elde etme planları da suya düşecek. Çünkü Yaman asla Zuhal'e bir şans tanımayacak. Zuhal de bunu gördükçe sinirden çılgına dönecek. Yani Zuhal'in tüm planları boşa çıkacak. Hatta yakında Zuhal ve İkbal'in yaptıkları planlar ortaya çıkacak. Yaman ilk zamanları onların hain olduğunu göremeyecek. Ama sonradan Yaman tüm parçaları birleştirecek ve Zuhal ile İkbal'in hain olduğunu öğrenecek. Hatta Yaman Seher'e güvenmediği için çok pişman olacak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'in temiz kalbini görecek. Biraz geç de olsa Yaman asla Seher'i terk etmeyeceğine yemin edecek. Seher yaşanan tüm olaylardan büyük bir üzüntü yaşayacak. İlk zamanlar Yaman'ı görmek istemeyecek. Fırat ve Ali de asla Seher'i Yaman ile görüştürmeyecek. Çünkü Seher'in tekrardan üzüleceğini düşünmektedir. Ama araya Arif Baba girecek ve Yaman'ı affetmesi için Seher'i ikna etmeye çalışacak. Seher de yaşanan her şeye rağmen Yaman'a bir şans tanıyacak. Ayrıca yakında Yaman ve Seher kavuşacak. Bu güzel habere bir sürpriz daha eklenecek ve bu evlilik gerçeğe dönüşecek. Yaman artık Seher aşkını itiraf edecek. Seher bunu öğrenince çok sevinecek. Ama Seher bir süreliğine kendi duygularını itiraf etmekten çekinecek. Çünkü Seher yapısı itibariyle utangaç birisidir. Eğer Seher Yaman'a aşkını itiraf etmekte gecikirse Yaman'ı kaybedebilir. Nedeni de tüm sahte kanıtlar ortaya çıkınca Yaman asla Seher'i dinlemeyecek.
Hatta Yaman Seher'i hayatından çıkaracak. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Yaman tüm sahte kanıtlara rağmen Seher ile evlenecek ve ona her zaman hakaretlerde bulunacaktı. Yani Seher'i her gün zehir etmeyi planlayacak. Seher de her şeyden habersiz Yaman'a güvenecek. Sonradan Yaman'ın kendisine kötü davrandığını görünce dünyası başına yıkılacak ve Seher her gün bu psikolojik şiddete maruz kalacak. Yani bir süreliğine daha Yaman ve Seher kavuşamayacak. Ama sonradan gerçekler ortaya çıkacak. Çünkü hiçbir gerçek uzun süre gizli kalamaz. Yaman'ın gerçeklere ulaşmasıyla artık tüm düzen alt üst olacak. İkbal ve Zuhal'in planları boşa çıkacak. Hatta Selim de amaçlarına ulaşamayacak. Yaman da İkbal ve Zuhal'e hak ettiği cezayı kendi elleriyle verecek. Bundan sonra İkbal ve Zuhal'i çok kötü bir son bekliyor. İkbal tutuklanıp hapse girecek. Zuhal ise tedavi amaçlı hastanede gözlem altına alınacak. Bu süreçte Yaman Seher'siz yapamayacağını anlayacak. Bu yüzden Yaman bundan sonra asla Seher'i yalnız bırakmayacak. Yani yakında güzel çiftimiz kavuşup mutlu olacak. Ayrıca artık Yaman asla Seher'i bırakmamaya söz verecek. Ve Yaman ne yaşanırsa yaşansın aşkı için mücadele edecek. Seher de bundan sonra daha dikkatli olmaya başlayacak. Kiraz ve Ali bundan sonra daha güzel günler bekliyor. Çünkü Kiraz ve Ali gün geçtikçe daha çok yakınlaşacak. Ve yakında onların sevgili olduğunu göreceğiz. Tabi bu birlikteliği gören İbrahim ve Kara da birlikte olmaya başlayacak. Artık Kara ve İbrahim'in de mutlu olduğuna şahit olacağız. Yani bundan sonra bizleri daha güzel günler bekliyor. Yaman ve Seher evlilik hazırlıkları yapmaya devam edecek. Bu yolda çiftimiz birbirine daha çok yakınlaşacak. Hatta Yaman Seher'i onu sevdiğini anlayacak ve bunun üzerine Yaman da Seher'e aşkını itiraf edecek. Seher de bu aşk itirafıyla çok sevinecek. İkbal ve Selim de tüm planlarını devam edecek. Çünkü Selim Seher'i kaybetmek isteyecek. Bu yüzden Yaman ve Seher'i ayırmaya çalışacaklar. Eğer Yaman bu tehlikenin farkına varmazsa onların aşkı ciddi zarar görecek. İlk zamanlar Yaman bu tehlikeyi fark etmeyecek ve hazırlanan sahte kanıtlara güvenecek. Çünkü Yaman geçmişte sorunlar yaşadı ve bu güvensizlik sorunu her zaman karşısına çıkacak. Ve Seher'e olmadık hakaretlerde bulunacağını söylemiştik. Seher de bu hakaretlere dayanamayıp Yaman'ı terk edecek. Ve şimdilik İkbal ve Zuhal amaçlarına ulaşacak. Ama sonradan Yaman gerçeklerin peşine düşecek. Hatta Yaman bu gerçekleri öğrendiğinde hayatı başına yıkılacak. Büyük pişmanlık yaşayacak olan Yaman kendisini Seher'e affettirmenin yollarını ayıracak. Seher ve Yaman'ın tekrardan bir araya gelmesi zor olacak. Ama sonunda Yaman ve Seher tüm çabalar sonucu birbirini affedecek. Hatta çiftimiz evlenip mutlu olacak. Tabi bundan sonra İkbal ve Zuhal'in de sonu gelecek. Çünkü Yaman onların hain olduğunu öğrenecek. Bunun sonucunda da İkbal ve Zuhal sokaklara düşecek. Kiraz Ali ile birlikte daha çok zaman geçirecek. Bunun sayesinde çiftimiz arasındaki bağ daha da güçlenecek. Tabi onların arasındaki bu birlikteliğe Sultan Hala engel olmak isteyecek. Çünkü Sultan Hala Kiraz'ı Ali'ye layık olarak görmemektedir.
Ama sonradan Sultan Hala hata yaptığını fark edecek ve çiftimiz sevgili olacaklar. Bundan sonra çiftimiz mutluluklarının tadını çıkaracak. Hatta çiftimizi daha güzel günler bekliyor. Peki sizce Seher bundan sonra Yaman'a güvenmeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.